Evet, bu şey değil mi?
Bizim
Renault 1.0 motorlu 0.9 TCE Clio 4 araçta şu anda havayla alakalı bir sıkıntısını gördük arkadaşlar.
0.9 TC Clio 4.
Şurada direkt şöyle göstereyim.
Aynısı ondan sonra arkadaş var.
Şu sensörün dibinden ve de şu boğaz kelebeğin arka tarafından bir yerden hava kaçağı tespit edildi. Bu arabadaki sorun da devir dalgalanmasıyla devir yüksekliğiydi herhalde, değil mi abi?
Evet, doğrudur abi.
Şimdi bu iki tane kaçağı hallettikten sonrasında odana bakmış olacaklar. İnşallah o kaçaklarla beraber buradaki belki de sensör ona göre düzgün hesap edemediği için de o dengesizliği yapabilir.
Büyük ihtimalle.
Tam çünkü sensörün dibinde olduğu için işte bu da duman makinesiyle beraber gözükmüş oldu. Başka da bir yerinde bir şey gözükmüyor. Herhangi bir kaçak gözükmüyor. Aynen. Şu anda bakıyoruz. Herhangi bir yerinde başka bir boru hattında bir yerde kaçağımız gözlemlenmiyor. Sadece o iki tane arkadaştan bol bol gözlemleniyor. Evet. Bir daha bir de bu taraftan bakalım, emin olalım. Sadece o iki noktadan hava kaçaklarını hallettikleri zaman sorun giderilmiş olacağını inanıyorum.